Merhabalar, ben Berke Çakıcı. Ee, yirmi bir yaşındayım şu an. Ee, yaklaşık altı yıldır, yedi yıldır Bilim Kahramanları gönüllüsüyüm. Ee, bir zamanlar katılımcıydım. Ee, ben de siz çocuklar gibi, siz gençler gibi katılımcıydım. First Lego League sonrasında, e, W R O turnuvalarına katılımcı olarak bulundum. Ardından bu, e, bilim kahramanları aşkı beni sardı ve devam etmek istedim. E, çeşitli organizasyonlarında bilim kahramanlarının gönüllülük yapıyorum. Aynı zamanda dernek üyesiyim yaklaşık iki buçuk yıldır. E, derneğin her alanında, e, faaliyet göstermeye çalışıyorum. Bu ailenin bir parçası olduğum için çok mutluyum. E, ben lisede, lisenin lise birde tanıştım. Ya daha öncesinde biliyordum çünkü okulumuzda, e, takım vardı, Lego League, First Lego League takımı. E, ben bir parçası değildim ama arkadaşlarımdan falan, katılan arkadaşlarımdan sürekli duyuyordum, biliyordum. Hatta bir keresinde turnuva izlemeye gitmiştim daha katılmazken. Sonrasında lise birde takıma katılmak için, e, başvurdum ve katıldım. E, o süreç çok heyecanlıydı. Aslında tam olarak bilmiyorduk nasıl bir süreç olacağını. Katılırken, katılma sürecinde çalışırken, projemizi ve robotumuzu geliştirirken daha henüz neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Ama ilk, e, turnuvaya gittiğimizde, oradaki coşkuyu, enerjiyi gördüğümüzde, oradaki o atmosferi tattığımızda e, dedim ki gerçekten ben doğru bir yerdeyim ve o günden beri hiç bırakmadım. Hiçbir turnuva kaçırmamaya çalışıyorum. Her ulusala katılmaya çalışıyorum. E, e, ne işim olursa olsun bir şekilde bırakıp o turnuvalara katılmaya özen gösteriyorum. E, turnuvayla tanışmam, dernekle tanışmam bu şekilde oldu. Tam aslında şöyle bir dönemde lise bire başlamıştım. Yani her genç için önemli bir dönemdir o lise. Gençliğe ilk adımdır. Ee, aslında kendimi bulmak için bir, bir şeyler lazımdı bana. Ee, Bilim Kahramanları, First Lego League veya diğer etkinlikler de bana bunu sağladı aslında. Bir yerlere, bir, bir şey amacına uğraşmak için çalışmayı, e, kendime bir amaç edinmeyi hedefledi. Orada belki yüzlerce kişi belirli bir amaç için, işte çocuklar için, gençler için hem eğleniyoruz, hem bir şeyler yapıyoruz, hem şey fikir üretiyoruz, bir organizasyon yaratıyoruz. Ee, hayatıma bir amaç kattı diyebilirim. Yani ilk etapta benim bu bundan sonraki hayatımda neler yapabileceğimi, e, bir şeylere hedef koymak için kafamda fikir belirtmemi sağlayan bir ateşleme gücü oldu diyeyim aslında Bilim Kahramanları. Yani on beş yaşında, on dört yaşındayken aslında bir şeyleri farkındalık, e, beslememe yardımcı oldu Bilim Kahramanları. Birçok insan tanıdım burada. Çok faydalı insanlar, benim hayatıma çok fayda sağlayan insanlar tanıdım. Çok yakın arkadaşlarım oldu buradan. Hala da devam ediyor.
Tüm, şu an tüm dünyada bilim kahramanları e, mezunları tüm dünyada şu an gerçekten. O yüzden mesela ben şu an Erasmus'tayım ve bilim kahramanlarından tanıştığım arkadaşlarım dünyanın her yerinde olduğu için ben bir adımla mesela e, Almanya'ya gidip bir, birinin yanında kalabiliyorum ya da ne bileyim başka bir ülkeye gidip onun yanında kalabiliyorum. Amerika'da bir sürü gönüllümüz var. E, Almanya'da, o, her yerde, dünyanın her yerinde bir sürü gönüllümüz var. O yüzden bir network sağlıyor aynı zamanda. O yüzden ben bilim kahramanına çok şey borçluyum. E, hayatımı başka bir seviyeye taşımama yardımcı oldu diyebilirim. Ama unutulmayan anılar genelde ilk anılardır. Çünkü o ilk heyecanla yaşanılan. Benim ilk gönüllü anım biraz değişikti. E, ben katılımcı, yani ikinci senemde katılımcı değildim tam olarak. Mentor gibiydim. Küçük takımımıza, ilkokul takımımıza mentor gibiydim. Ee, onlarla işte yine başarılı bir yerel turnuva geçirmiştik. Fakat ulusal turnuvaya katılmaya hak kazanamamıştık. O, o kadar üzüldüm ki devam edemeyeceğime. O anda kafamda bir ışık belirdi. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Henüz de on beş yaşındayım daha, katılabilecek yaştayım ama e, devam edemiyorum turnuvaya. E, hemen Kenan abimize gittim. O dönem o sunucuydu. E, şu anda yönetim kurulu üyemiz. E, yanına gittim ve dedim ki abi ben gönüllü olmak istiyorum dedim ulusalda. Yani beni sadece bir katılımcı olarak tanıyordu o, o an. Henüz tanımıyordu çok fazla. Ondan sonra işte tamam dedi, sen bana yaz falan gibi bir süreç gelişti. Ben ona yazdım. İşte koçum bana destek verdi. O da Kenan abiyle konuştu falan. Bir süre sonra e, daha on beş yaşındayken ulusala gitme gibi bir durumum oluştu gönüllü olarak. Bir de o dönemde çok ülkemiz çok sorunlu zamanlar geçiyordu. Bombalar patlıyordu ülkenin her yerinde. İşte güvenlik sorunları falan vardı. Sonra ben bir şekilde tek başıma on beş yaşında İstanbul'a gittim gönüllü olabilmek için. Ee, sonra turnuva sürecinde de bazı sıkıntılar oldu. Ee, bazı güvenlik sorunları oldu. İstiklal Caddesi'nde yaşanan bir saldırı gerçekleşti ve turnuvayı mecburen biz bir güne sığdırmak zorunda kaldık. Yani bilim kahramanları tarihinde tektir. Ulusal turnuvayı bir günde yaşatmak. Sabah yedide orada olmuştuk. Gece bire ikiye kadar sürmüştü süreç. Ve benim ilk gönüllülük deneyimimde böyle fantastik bir turnuvaya denk gelmişti. Ben o turnuvada, yani benim için çok özel bir andı. Ödül de arka tarafta ödülleri e, takdim edecek kişilere uzatma şansı bulmuştum. O benim için çok büyülü bir andı gerçekten. Hem ilk turnuvam bu kadar fantastik bir ana denk gelmişti, hem de öyle bir güzel bir görevim vardı. Aynı zamanda çok fazla yorulmuştuk ama hiçbirini hissetmiyordum değişik bir şekilde. Benim için çok özel bir andı gerçekten. İlk arkadaşlarımı da orada tanıdım. Ee, dediğim gibi Dimitra ile e, mesela ilk orada tanıştım. İlk arkadaşım Dimitra'dır mesela benim bilim kahramanından. Keza Alper Dokay, ona Mert Nuhus.
Bunlarla hep ilk o turnuvada tanışmıştık ve hala hepimiz devam ediyoruz. Gönüllü olmak isteyenlere mesajım, e, şunu söylemek istiyorum. Çok fazla turnuvamız var. Çok fazla gönüllüye ihtiyacımız oluyor. Yani bir turnuvadan gönüllü kabulü al-, alamayabilirsiniz. Sonrasında e, kesinlikle şey yapmayın, vazgeçmeyin. Süre, ben mesela vazgeçmedim. Ben asla o ilk turnuvaya gidemeseydim mesela belki de tamamen bırakıp daha gönüllü olmak istemiyorum diyebilirdim ama çok uğraştım. Orada bazı zorluklar çıktı önüme. on beş yaşında gidebil-, gitmek istedim bir şekilde o turnuvaya. Yani siz de asla eğer bunu istiyorsanız gerçekten gönüllü olmayı, yani yarına ertelemeyin. Bence bu gönüllü tadını alınca bir kere bir daha bırakamayacaksınız. O yüzden zorlayın yani. İlk turnuvanıza gidemiyorsanız ikinci turnuvaya başvurun, üçüncüye başvurun. Bir şekilde zaten gönüllü ihtiyacımız her zaman olacaktır size. Ee, o yüzden gönüllülere tavsiyem bunlar. Yani bir kere tadın bu. Ee, bu zehri bir kere aldığınızda bir daha vücuttan atamıyorsunuz. Onu her zaman herkes söylüyor. Onun dışında umarım e, önümüzdeki turnuvalarımız fiziksel olacak. Umarım en yakın zamanda. Bilmiyorum gerçi Covid ne durumda olacak ama çok özledik gerçekten hepimiz fiziksel turnuvaları. Her ne kadar online çevrim içi bir şekilde yürütsek de e, canlı turnuvaların tadı her zaman ayrı oluyor. Ben de son turnuvalarımda sunuculuk yapmıştım çok fazla. O yüzden o atmosferi en çok yaşayanlardan biri bendim. Çok özledim gerçekten o sahneyi. Sahne benim için çok özeldir F L L'de. O yüzden o sahneyi çok özledim. O şarkıları, dansları, o robotları, çocukların coşkusunu, tezahüratları falan. Dileklerim bunlar. En yakın zamanda yüz yüze turnuvalarda görüşmek üzere demek istiyorum.